Araçlarda klima kullanımı sadece yazın mı yapılmalı ya da klima kelimesiyle yaz kelimesi kafamızda bağdaşıyor mu? Eğer böyle bir durum varsa yanlış bilgi biliyoruz. Yani klima konusu hem yaz hem kış kullanılması gereken bir hizmet ve böyle bir donanım. Şimdi klimanın ne olduğunu ve da nasıl kullanılması gerektiğini, bilinen yanlışları ya da yanlış bilinen doğruları anlatacağım. Şimdi bunları tek tek üzerinden geçiyorum. Şöyle, en önemlisi klima ile alakalı arabadaki polen filtresi her zaman her bakımda değiştirilmeli. Bu en önemli periyotlardan bir tanesi. Bu klima ile alakalı arabanın içerisinde kaliteli hava soluyabilmemiz için en önemli etkenlerden, etkenlerden bir tanesi. Neden? Şimdi bu görmüş olduğunuz kısımdaki siyah bölüm karbonlu olarak geçiyor. Karbonlu ne demek? Öndeki araçtan gelen egzoz gazını süzerek içeri aldığında size bu kokunun gelmesini engelleyen ve karbon parçacıkları sayesinde gazın tutunmasını sağlayan malzeme bu siyah görünen kısım. Yeni nesillerde burada anti alerjen diye bölüm var. Bu renkli görünen kısım, bu mavi olabiliyor, sarı olabiliyor, turuncu olabiliyor. Anti alerjen kısımsa içeride oluşan bakterileri ya da kokuya sebep olan kısımların içeride yakalayarak içerideki kokunun yok edilmesini sağlıyor. Diyeceksiniz ki ya çok güzelmiş, takalım, bu içeride işe yarıyor. Evet, işe yarıyor ama şöyle bir bilgi var. Bundan faydalanabilmemiz için arabada klimayı çalıştırmamız lazım. Çünkü havayı süzen arkadaş bu. Şimdi klima kullanımı ile alakalı bilmeyen çok müşterim olduğunu gördüm. Aslında videoyu bu yüzden çekiyorum. Tamam, ben şu anda bir Seat marka araçta bu videoyu çekim yapıyorum ama genelde hepsinde mantık aynı olduğu için tek tek düğmelerin de ne işe yaradığını göstereceğim. Buradan yaklaştıralım isterseniz. Klima kullanımında şu an klimayı kapattım. Klimayı açtığımda şu an birinci kademe sadece hava üflüyor. Burada kademeyi ayarlayabiliyoruz ve geri kalan kısımda bu camlardaki buğuyu almasını istersek buna basıyoruz. Eğer direkt yüzlere vermesini istersek, öndeki ızgaraları istersek bu kademeyi aktif hale getiriyoruz. Ayaklara gelsin istersek buna basıyoruz. Şimdi bilinmeyeni anlatıyorum. Buna bastığınız zaman eğer araba çok trafikli bir yolda geziyorsa, bu çok trafikli yolda gösterelim. Çok trafikli yolda öndeki araç bize çok yakın olduğunda trafikte kalıyoruz. Onun egzoz kokusu içeri gelmeye başlıyor. Burada karbonlu polen filtresi kullansanız dahi içeriye girecek olan gaz bir süreden sonra dolmaya başlayınca içeriye koku gelmeye başlıyor. Bu da rahatsız ediyor. Eğer bu göstermiş olduğum iç döngüyü açarsanız arabanın içerisindeki gazı sürekli türbülans ediyor ve sürekli türbülans ettiği için de içeride daha rahat nefes almanızı sağlıyor. Ya da egzoz gazı solumamanızı sağlıyor. Ama burada bilgi var. O zaman hep buna basık gezelim. Öndeki araçtaki E, gazı almayalım diyeceksiniz. Fakat normal seyir halinde kullanımlarda bu arabadaki bu düğme basılı kalırsa dışarıdan gelen taze hava içeriye almaz. Hatta en önemlisi, yapılan hatalardan bir tanesi, uzun yolculuklarda, seyahatlerde bu kapalı kaldığında sürekli içerideki havayı türbülans ettiği için oksijen oranı azalmakta, karbondioksit oranı artmakta ve bu da istemsiz göz yanmalarına ya da arabada uyuklamalara sebep olabiliyor. Allah korusun kazalara sebebiyet verebilir. O yüzden uzun yol seyahatlerinde kesinlikle bunu kapatmıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şu anda bu iç döngüde, yaklaştıralım burayı isterseniz. Şu an iç döngüde dışarıdan hava almıyor. Temiz hava almıyoruz. Şu andan itibaren dışarıdan temiz hava alıyoruz. Klimanın çalışması için burada air condition düğmesi var. A C diye geçiyor. Bu A C düğmesi basılı değilken arabanın klima soğutma sistemi çalışmaz. Buna bastığımız zaman da klima devreye girmiş olur. Şu an yirmi üç derece, yirmi altı derece kullanımlar var. Bunu da hemen göstermişken anlatayım. Buradaki low en soğuk olan kısım anlamına geliyor. Eğer günlük kullanımda her zaman çıkılacaksa bu sizi hasta edebilir. Beni klima çarptı diyebilirsiniz. Standart kullanımlarda bunu belli bir derecede ayarlamanızı istiyorum. Hatta şurada bir şey daha göstereyim. Bu görmüş olduğunuz düğme var, bak S N C yazıyor. Bunu kapattım. Bazı arabalarda sağ taraf on sekiz dereceyken sol yirmide kaldı şu anda. Bunun ayarını harici yapmam gerekiyor. Ama buna bastığımda bu klima değeriyle bu klima değerini eşitlemiş oluyor. Yani arabanın sağ ve solunu bastım. O değeri de eşitledi. Normal şartlarda İstanbul kullanımında yirmi üç derece. Hava biraz daha ılımanlaşmışsa, yani daha biraz daha ısı şey olmuşsa o zaman yirmi altı derece kullanılabilir. Ama en ideal kullanım her zaman için bu arabalarda yirmi üç derecedir. Şimdi A C'ye bastık, aktif hale geldi. Arabada ne oluyor? Kışın neden kullanmıyoruz ya da kullanmalıyız? A C'ye bastığınız zaman bir, arabanın içindeki havayı kurutur. Kuru bir hava sağlar. Dışarıdan gelen hava nemli olduğu için A C'ye basmadığınızda içeri hava aldığında gene rahatlayamazsınız. yirmi üç derece hava dahi alsanız araba rahatlamaz. Sabah yolculuk yapıyorsunuz. İçerisi on derece, on beş derece. Klima kapalıyken aldığı havada nem varsa gene sizi rahatlatmaz. Arabanın içindeki karbondioksit oranından dolayı. Ama A C'ye bastığınızda içerideki nemi kurutacağı için arabada rahat, konforlu, terlemeden bir kullanım sağlar. Aynı durum kışın da geçerli. Arabada ister istemez biz biniyoruz. Dışarısı soğuk, biz sıcağız. O zaman ne oluyor? İçeride buğulanmalar başlıyor. Cam buğulanmaları. Bunu kurutmak adına A C'ye basmak lazım. Şimdi klima ile ilgili de bu bilgiyi aktarmak istiyorum. Bu da bizim aslında işimize geliyor. Klimayı kış boyu kullanmadığınızda yazın gerekli performans çalışamıyorsunuz. Tıpkı kolanın asitinin kaçması gibi, içinde nasıl kolanın şişesinin içerisinde kola var ama asit yok, içiyorsunuz bir fayda etmiyor. Bunda da klimayı bütün kış kullanmadığınız zaman içinde gaz var ama özelliğini kendi zamanla yoğunlaştığı için kaybediyor ve kaybettiği için de klima soğutma sağlamıyor ya da yeterli soğutmaya kendini çıkartmıyor. O yüzden bir daha klima gazı bastırmak zorunda kalıyorsunuz. Kışın da en azından haftada bir kere kullanımda bir A C'ye basarak klima gazını ve klimanın yağını, dolaşımını sağlarsanız Burada klimanızı, gazını yıllarca değiştirmeden kullanabilirsiniz. En önemli bilgi, sanayide bazen bu hata yapıldığını duyuyorum. Uyarmak istiyorum gerek meslektaşlarımı gerek kullanıcıları. Arabadaki klimanın gazını basarken klimanın yağını da basarsanız klima kompresörünü korumuş olursunuz. Klima gazla yağ beraber değiştirilmeli ve değişimden sonra da arabanın klima kompresörü korunmuş olmalı. Çok büyük maliyetler değil. Bunu arabalarda yapın. Biz yapıyoruz. Yapmazsak sonra kullanıcı çok ciddi masraflar yapmak zorunda kalıyor kompresör ile alakalı. Bunu da üstünden geçmiş olduk. O zaman ne yapıyoruz? Tamircilere, yani bize her sene klima gazı bastırmak yerine düzenli olarak klimayı açıp kullanıyoruz yaz ve kış. Klima kullanımından sonra en azından iki üç yıl, bazen dört yıl klima gazı değiştirmeden aracınızda konforlu bir kullanım sağlamış oluyorsunuz. Ben bu bilgiyi size neden aktarıyorum? Tabii ki kendim için değil, sizler için. Biz doğru bilgiyi aktaralım. Uygulayıp uygulamama kararı tamamen size ait olsun. Siz kışın klimayı açmazsanız biz yazın klima gazını basarız. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.
I just wanted to let you know. Do you think about me?